Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Tabii benim bir abonem artmış var ya, neye uğradığımı şaşırdım. Gerçekten son videomun bu kadar izleneceğini hiç tahmin etmiyordum. O yüzden dedim e, bu ünlü olmak bana yarar. Ben dedim bir tane daha video çekeyim. Aslında başka bir videom daha vardı ama onu koymaya birazcık utandım. Şu anda biraz hastayım. Sesim biraz garip çıkabilir. Olmadı bu sesi kapatırım. Müzik eklerim arkaya. Şu an böyle iyi. Ama bugün görmüş olduğunuz üzere bu dağınık masamı komple indirip temizleyip böyle çok minimal bir şekilde dizayn etmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten şu masanın haline bakar mısınız? Yani şunu da çekeyim. Burada zaten bir sürü şey var. Şöyle bu sepet dolu. Bu kalemliğin içi bozuk bazıları, bazıları çalışmıyor. Zaten burası full dolu. Bak yukarıya doğru da göstereceğim size. Şuranın haline bakın. Ya bunların hepsini işte toplamam lazım. İlk böyle bir alt kısmı halledelim dedim. Ondan sonrasında üst kısma geçeriz. Ay her şeyim gözüktü. Neyse buraya ben bir sansür yazacağım. Bunu arkadaşlar açalım. Ben Missha'dan çok güzel bir allık almıştım. Çok merak ettiğim bir şeydi. Şöyle. Bir tane böyle oje formasında bir allık var ya, herkes çok övmüştü. Onu aldım ben de. Arkadaşlar ya hiçbir şey koymamışlar ya. Ya insanlara bir sürü tester veriyorlar. Ya şuna bakın, anladık tamam fakirim diye indirimle aldım da yani ayıp değil mi ya? Neyse çok tatlı bu arada. Bakalım hemen. Ay çok güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şu şeyini çok merak ettim. Evet, bayağı oje gibi bir allık. Neyse bu burada dursun. Bunu da değerlendireceğiz. Şimdi nereden başlasam hiç fikrim yok ama önce masamın üstündeki her şeyi boşaltacağım. Sonra şuradaki görmüş olduğunuz rafı bir temizleyelim, bir eleyelim birkaç bir şey diyorum. Şimdi onu yapıp hemen gelelim. Ya arkadaşlar ben niye bu kadar şanssızım? Ya alt tarafı şunu silmek istedim. Ya silmek bile istemedim. Sadece şu raftan aldım. Buraya koydum. Ya paramparça oldu. Şuna bakın. Şimdi bunu düzeltip gelmem lazım. Bak bu da kopmuş. Bak burası da kopmuş. Şuna bak ya.
Bu kutuyu size ayrıca göstermek istiyorum ben. Çünkü bunun içinde benim çok fazla kullandığım eşyalar var arkadaşlar. Mesela burada postitlerim var bir sürü. Bunları buraya koydum. Burada gerçekten çok fazla böyle sticker, etiket falan filan var. Bunları çok kullanıyorum. Yine aynı şekilde bazı şeyler var. Not defterleri var. Yine birkaç tane şey sticker var. Burada bantlar var. Şöyle göstereyim. Bunları hep böyle ajandamda kullandığım için tek bir sepete ekleyeyim dedim. Bu sepeti de şöyle şu şekilde kullanıyorum. Böyle buraya koyuyorum. Ve burası böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, diğer kısmı, yani şu kısmı hallettiğimizi düşünüyorum. O yüzden şimdi bu kısma gideceğim. Burayı aslında çok seviyorum ama birazcık dağıldı ve karmaşık duruyor. Artık biraz daha sade bir şeyler kullanmak istiyorum. Ne kadar mümkün olacak hiçbir fikrim yok ama deneyeceğim. Önceki şu led ışığım çok sarktı. Onu baştan düzenleyeceğim. Arkadaşlar ledleri bu aşağıya bantladım. O yüzden hiçbir çıkıntı gözükmüyor artık. Zaten bundan çok rahatsızdım. Şöyle ledleri etrafına sardım şu anda. Birazcık şu kısım karışık gözüküyor ama eşyalar koyunca oraya sepet gelecek çünkü. Çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. La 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 ben de böyleyim. Lay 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 la hep de böyleydim. <laughs> Alın size şarkı yaptım. Evet arkadaşlar, masamı tamamladım. Şöyle bir tur çekeyim dedim. Burayı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Zaten beraber izlemişsiniz. Bunların ise yerini değiştirdim ve en son hali böyle oldu. Buraya böyle tatlı iki tane mumumu ekledim. Ya arkadaşlar ben yine minimal olamadım. Yani inanın elimden gelmiyor. Anca bu kadar oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yaparsanız aşırı mutlu olurum. Yorumlarda konuşuruz ya da önerileriniz var mı? Onları tartışırız. Güzel olur. Daha fazla video ister misiniz bu arada? Onu da belirtirseniz sevinirim. Ayrıca aklımda çok güzel bir fikir var arkadaşlar. Şimdi size bir çekmece göstereceğim. Burası benim çekmecem ve içine gerçekten çok fazla kırtasiye ürünü var. Buraya beraber düzenlememizi istiyorsanız bunun da bir videosunu çekerim. Hoşçakalın.